Bugün sembol diliyle neleri göreceğiz? 1. Çocuklarımızla iletişimimiz. Yani siz annesiniz, çocuklarınızla iletişiminize bakacağız. Babasınız, çocuklarınızla iletişiminize bu sembollerle bakacağız. Karı kocasınız, eşinizle aranızdaki iletişime bu sembollerle bakacağız. Ruhumuzla bakacağız. Ve siz dünyadaki her insanın anne babasıyla, eşiyle problemlerini ruhunuzla görebileceksiniz. Ve siz dünyadaki her hayvanın, her böceğin çocuklarıyla, varsa eşleriyle iletişimlerini göreceksiniz. Saksıdaki böceklerin, kafesteki kanaryaların aile iletişimine, aile ilişkilerine sadece gözlerinizi kapatarak bakabileceksiniz. Ve problem varsa düzeltmeyi öğreneceksiniz bugün. Suyun aşk olduğunu, hayatımıza hayırlı eş çekmenin sembolünü, çocuklarımızın hayatına hayırlı eş çekmenin sembollerini öğreneceğiz. Bugün eğer geçmişte yaşanmışsa cinsel taciz, tecavüz, bunlara ruhumuzla nasıl çözüm bulacağımızı öğreneceğiz. Bundan kaynaklı problemler yaşıyor olabilir. Hayatı o günden beri alt üst olmuş olabilir. Her şekilde sıkıntılar geliştirmiş olabilir. Panik ataklar, obsesif bozukluklar, tikler, takıntılar, karşı cinse güvensizlik, daha neler neler, hangi olumsuzluklar geliştirmişse meditasyonla, hayalle onlardan nasıl kurtulunur onu bugün öğreneceğiz. Çocuklarımızın ders başarısı nasıl yükseltilir? Ve biz öğretmene, çocuğumuza ders sormadan çocuğumuzun ders başarısını ruhumuzla nasıl öğreneceğiz? Ve ders başarısını ruhumuzla nasıl yükselteceğiz? Bunu öğreneceğiz bugün. Marmara Denizi'nin ne olduğunu öğreneceğiz. Marmara Denizi'nin rahim olduğunu, Kız Kulesi'nin, Galata Kulesi'nin neler olduğunu öğreneceğiz. Fallop tüpünün, Yumurtalıkların Marmara Denizi'nde ne olarak durduklarını öğreneceğiz. Bir kedinin, köpeğin, herhangi bir hayvanın ya da herhangi bir insanın ve bundan milyonlarca yıl önce vefat etmişse dahi bir insanın kürtaj olup olmadığını, anne rahminde düşükle sonuçlanıp sonuçlanmadığını, dış gebelik olup olmadığını, normal doğup doğmadığını ya da günümüzde ise sezaryenle doğup doğmadığını gözümüzü kapatıp hemen görebileceğiz. Ve sezaryenle doğurmak istemeyen birinin normal yolla doğum yapmasına neyi nasıl hayal ederek, hangi meditasyonla buna yardımcı olacağımızı öğreneceğiz. Dış gebelik olan birinin bebeği bir ay içinde ölür. Onun bebeğinin yaşaması için, rahme yerleşmesi için neyi nasıl hayal edeceğimizi öğreneceğiz. Bugün bu konularımız var. Menopoza girmişse kişi, erken menopoza girmişse, bundan çıkmak istiyorsa nasıl bir dua edecek? Neyi hayal edecek? Buğday tarlası meditasyonunu bugün yapacağız, sizinle öğreneceğiz. İdrar yollarında problemi varsa, ne türden olursa olsun, neyi nasıl hayal edecek? Sadece bir hayal, bir hikaye. Bir hikaye oluşturacağız. Bu hayalle olumsuz durumdan kurtulmayı öğreneceğiz. Fibromiyalji varsa bir insanda, sırtındaki taşıdığı yüklerden kurtaracağız onu. Kimi sırtına almış? Vefat eden annesini babasını mı? Ayrı düştüğü çocuklarını mı sırtına almış? Yatalak birini, birilerine bakıyor, onun sorumluluklarını almış ondan mı? Allah korusun uyuşturucu bataklığına ya da kötü yola düşmüş birinin sorumluluklarını sırtına aldığından dolayı mı? Gereksiz sorumlulukları sırtına aldığından dolayı kendine yükler mi edinmiş? O yükleri meditasyonla, hayalle indireceğiz. Bir insanın sırtından belki 200 kiloluk yük indireceğiz. 3 tane aile bireyinin ölümüne alışamamışsa, her biri 70 kilo ise 210 kiloyu sırtında taşıyor demektir ki o da inanılmaz ağrılar yaşar. Onları sırtından indirdiğinde kişi rahatlar. Ve sonra ruhun bir durumu anlatmak için trilyonlarca benzetmeye başvurduğunu göreceğiz. Bir insanın bipolar mı, normal mi, borderline mi, şizofren mi olduğunu sadece gözümüzü kapatarak fark etmeyi öğreneceğiz. Bu bizim hakkımız. Bir arkadaşınız geldi, sizinle bir iş ortaklığı yapmak istiyor. İyi de bu kişi şizofren mi, bipolar mı, onunla işi yapılır mı, yapılmaz mı? Gözünüzü kapatarak onu nasıl anlayacaksınız? Şizofren olan biri nasıl anlaşılır saniyeler içinde?
Onun şifası için de eğer kişinin izni varsa neyi nasıl hayal edeceksiniz? Hangi hikayeyi oluşturacaksınız? Onu bugün öğreneceğiz. Rüyalar hakkında bugün bilgiler edineceğiz. Panik atak, obsesif bozukluklar, tikler, takıntılar, hiperaktiflik, bu sıkıntılar varsa ruhumuzla bunları tespit edeceğiz. Bunlardan kurtulmayı hayal edeceğiz. Bunun meditasyonları var. Meditasyon bir hayal sürecidir. Hayal gerçeği bir mıknatısın etkilediği gibi etkiler. Cümlem düzgün olmadı. Hayal gerçeği bir mıknatısın demiri etkilediği gibi etkiler. Nasıl ki mıknatıs demiri manyetik bir alanla etkiliyorsa, meditasyon sırasındaki hayal de gerçeği aynı şekilde manyetik bir etki içinde değiştirir. Bolluk bereketimiz için neyi hayal etmemiz gerektiğini bugün öğreneceğiz. Bir hastalık, ister fiziksel ister psikolojik, genetik mi değil mi bunu öğreneceğiz hayalle. Anneden mi gelmiş, babadan mı? Ya da bir kısmı anneden bir kısmı babadan mı? Ya da hiç mi genetik değil? Bunu nasıl göreceğiz? Ruhumuzla bakacağız. Genetikse de genetik çözümlemesini yapacağız. O problemden hayalde kurtulmasına yardımcı olacağız. Biz elimizden geleni yapacağız. Şifa Yüce Allah'ın elinde. O emrederse, izin verirse, ol derse olur. Bizim yapacağımız her çalışma %100 sonuç vermeyebilir, vermez de. %60, %70 sonuç vermesi güzeldir. Ve sadece bir hayalle, bazen de duayla. Kariyer basamaklarını nasıl yükseleceğiz hayatımızda? Danışanımız geldiğinde ona da anlatacağız kariyer basamaklarında nasıl yükselinir. Bir insan eşcinselse, eşcinsellikten kurtulmak istiyorsa, neyi nasıl hayal etmesi gerektiğini anlatacağız ona. Ve bir insanın eşcinsel olup olmadığını, bir hayvanın hatta bir böceğin eşcinsel olup olmadığını sadece gözlerinizi kapatarak saniyeler içerisinde görebilir, anlayabilirsiniz. Eril enerji dengelemesini, dişil enerji dengelemesini bugün öğreneceğiz. Ben her şeyi 33 yılda o kadar hap haline getirdim. O kadar net, kısa, öz biçimde aktarmayı başardım. Sizlere de bunu kolaylıkla o sebeple aktaracağım. Hem de hepsi son derece kolaylıkla akılda kalacak.